Bir sürenin ardından e, yani oyun <laughs> videosu çekeceğim. O kadar yani bildiğimi unutmuşum da şu an World of Tanks'ta eskiden birkaç kez oynayıp böyle bir tank almıştım. Bunu almıştım falan. Şimdilik bununla girelim. Hepinize de merhaba. Ee, uzun bir süre video yüklemedim. Bazı işler falan vardı. Bu arada e, depremdeyken yakınını kaybedenler falan e, Allah rahmet eylesin diyelim. Yani onlara üzüldüm. Geç, başınız sağ olsun. Yani <laughs> biraz sıkıntılı dönemler geçiriyoruz. Umarım günler geçecektir.
Yola çıkma zamanı.
Tankta e, uzun bir sürede küçükken görmemiştim. Bu tank herhalde sonraki güncellemelerde eklemişler veya benim e, aklımdan kaçmış. Çünkü yani böyle bir tankı önceden görseydim kesinlikle boyundan falan boyundan posundan şey yapıp alırdım yani. Mitsubishi sekiz isminde bir tank. Şu tankı Panzer U V iki ve öyle
Zırhlarını delip geçti. Mühimmat isabet aldı. Patlamadığı için şanslıyız.
kesin ölür.
Paletlerden biri hasarlı.
Evet. Paleti vurdu.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Paletin birini kaybettik. Palet sağlam, hadi gidelim. Atışımız sekti.
İnsanlar ölüyor. Vuramadım. Ben vuramadım da. İyi. İyi değil. Başka bir şey de demiyorum. Bana da
Bu iyi acıtmıştır.
Allah Allah. Ölüyorum esas. Hiçbir şey yapamadan ölüyorum. Evet. Sen de vurma be.
Kritik isabet.
Her şeyin
İşimiz bitti. Terk edin.
Evet, şu an beni izleyenler bana mal diyecektir, bilemiyorum yani. Tamam. Bunu yapalım. Ne yapacağız? Bununla devam edelim. Bu da biraz yavaş bir tank olmasına rağmen ve namlusunda da e, mermi zor şey uzun sürede doluyor ama yine de güçlü, zırhı falan güçlü ve bin dokuz yüz J P'si var.
Güzel bir tank. Bakalım.
Yürü.
K V dört var. bin dokuz yüz altmış bir. Oo. bin altı, bin dokuz yüzler. Aşağıda. Geliyor. Süper Kat. Ölür ya. Güçsüz gözüküyor. Bu arada şu an bana bir ateş mi attı ya? Attı şimdi. Hadi.
Fena vurduk.
Oh sonunda neyse. Öldü zaman.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Umarım yavaş. Zırhı çok iyi de şu ön tarafa bakın, şu ön tarafa güçsüz. O kısmı direkt alıyoruz.
Palet hasarlı.
Yok. Oha.
Güzel atış.
Oo. Oha be.
Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
İlk ölen ben oldum. Hiç yine çarpıldım. Oha. Peki nerede? Alakası sözleri var herhalde. Aa, bu da bizde de var. T yetmiş bir. Onlar da K V üç falan. Bakın öteki tanka. Bir süre önce gümüş sıkıntısı yaşamıştım bu tank alırken. iki milyon falan. Ama yani birazcık kötü oynuyorum doğrusu. Bu neymiş? Ha, bir dakika. O tank alabilirsem ben mutlu <laughs> olurum ya. Neyse gel. Araştırabiliyor muyum? Ne kadar gerekiyor şimdi? Aa, bir iki savaş daha yaparsam onu kazanırsam. Çok iyi. Veya altın satsam da olacak. Bakalım. Olmuyor. Bir savaş daha yapalım. Bir iki savaşa o tank alabileceğim. Gümüş de şu an yetiyor. bir milyon yüz bin falan gümüş olduğuna bakmayın. Eskiden bir süre önce, birkaç hafta önce o kadar azdı ki. üç yüz yetmiş falandı yani. Şöyle diyeyim ki size, bunları falan alamıyordum. <laughs> Bir tanesini bile.
Gösteriyi başlatalım.
Şimdilik gideceğimiz yer şu haritadan bakalım. Ya şu tarafa falan. Evet. Zaten genellikle insanlar o tarafa doğru gidiyor. Oradan da insan buluruz. Da olsa şu an şunu da düşünüyorum da K V'yi saymazsak bunun da can şeyi güzel ya. yedi bin şey olmasına rağmen yedi bin beş yüz insan. Şu anda saat geç zaten. Yani e, dokuz civarı öyle diyeyim. Bu videoyu çekerken. Biraz sonra bundan sonra yatacağım zaten. Yarın okul var. Evet. Daha başladı. Şu geliyor. Ay. Ay. Of. Şu varmış. Ay iyi öldürür bu arada. Şu yok. Kahve. yüz yirmi beş çok güzel. Yes. yetmiş beş. Bizden biri ölmüş. T otuz dört. Bakalım. Bunlar sadece ve ve okey.
Düşman zırhı hasar gördü.
Bu da S O istemeye gerek yok. Direkt dal buna. Dal.
Palet vuruldu.
Hadi. Ha gayret. Zırhı da güzel bir tank zaten. Sen şu şeyi doldurabilir. Sen geriye git. Namlu aşağı.
Fena vurdu.
Bu kadar şey vuramıyorum zırh gelecek diye. Aşağı ilerle.
Bu delmedi.
Bak Oo, çok affedersiniz bu arada. Hiç olmuyor ki. Nasıl ne yapayım? Sonunda. Bu arada şunu demeliyim ki şu zırhı var ya, benim bu namlu aşağı inmiyor çok fazla herhalde. O yüzden geriye doğru gidiyorum. O da hızlı geliyor. Hakikaten tebrik ediyorum şu zırhı. Sistem. Nefret ediyorum kahvelerde.
Zırhlarını delip geçti.
Durumu çok güçlüler şu an.
Deldi geçti.
Affedersiniz şey oldu, vuramadım. Geç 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 geç.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Öleceğim galiba.
Fena vurduk.
O söyleseydim ya. Çünkü benim zırhım niye silip hakikaten delirmiyorlar ya. O, şimdi, şimdi karşıdaki insan çıldırıyordu zaten. Hadi G G. Çok güzel. Ben şimdi size görüşürüz diyeyim. Bir süre sonra bir animasyon yapmaya devam edeceğim bu arada. Tabii. Abi bitmemiş burada. Onları son öldüreyim, bir dakika yanlışlıkla oldu. Son bir, bir dakika falan kaldı zaten, evet. Bunları öldürürsek tek ö Matilda kaldı, evet. Nerede o? Ne tarafa gidiyor burada? Doğrusu uğraşmaya pek gerek yok yani. Ee, olumsuz dedik demeseydik. Adam öldü. Doğrusu yani imkan yok bizi yensin. Bir tane Matilda. Ha şurada. Neredeymiş öldürsün diyor, evet. Hadi şimdi o zaman görüşürüz. Kazandık zaten. Bay bay. Yani görüşürüz diyelim.